Merhaba arkadaşlar, Medeni Hukuk Bilgisi dersiyle ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda miras hukukunun temel ilkeleri üzerinde duracağız. Miras hukuku, medeni hukukun mal varlığını ilgilendiren bölümlerindendir. Gerçek kişilerin ölümünden sonraya intikal eden mal varlığının akıbetini konu alır. Peki miras hukuku hangi temel kavramlara odaklanır? Yasal mirasçılar kimlerdir ve kaça ayrılır? Ölüme bağlı tasarruf ehliyeti ne anlama gelir? Saklı pay nedir? Saklı pay sahibi mirasçılar kimlerdir? İşte bu programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince miras hukukunun temel kavramları yasal mirasçılık, ölüme bağlı tasarruflar, saklı pay, tasarruf nisabı, tenkis, denkleştirme konularını ele alacağız. İlk olarak miras hukukunun temel kavramlarını ele alalım. Gerçek kişilerde doğumla başlayan kişilik ölümle sona erer. Kişi yaşamı boyunca hakları ve borçları ile bir mal varlığına sahip olur. Ölümüyle birlikte o kişinin mal varlığı, değerleri mirasçılara geçer. Miras hukuku hükümleri hukuki bir olay olan ölüm dışında hukuken ona eşdeğer sonuçlar bağlanmış olan ölüm karinesi ve gayiplik halinde işlerlik kazanır. Miras hukukunun temel kavramlarından öne çıkanları miras, miras bırakan, mirasçı, intikal, ölüme bağlı tasarruf, saklı pay, tasarruf nisabı şeklindedir. Miras bir gerçek kişinin ölümü anındaki özel hukuk ilişkilerinin bütünüdür. Miras bu anlamda ölenin aktif ve pasifleriyle toplam mal varlığını ifade eder. Ancak miras bırakanın ölümüyle sona eren intifa ve oturma hakları, ceza hukuku kökenli para cezaları, kişisel nitelikteki edim yükümlülükleri ve kişiye bağımlı alacaklar terekeye dahil olmadığından mirasçılara geçmez. Miras bırakan muris ya da müteveffa olarak da adlandırılır ve ölümüyle kendisine ait özel hukuk ilişkileri mirasçılara geçen, yani mirasını mirasçılara bırakan kimsedir. Mirasçı, mirasın geçtiği kişidir. Yasa gereği veya miras bırakanın iradesine göre yasal ya da atanmış mirasçılık söz konusu olur. Külli, halefiyet ya da intikal mirasın bir bütün olarak yasal mirasçılara geçmesidir. Miras sözleşmesi ve vasiyet gibi miras bırakanın ölümünden sonra hüküm ifade etmesi için yapılan hukuki işlemlere ölüme bağlı tasarruf adı verilir. Sıkı şekil şartlarına bağlı olan ölüme bağlı tasarruflar içeriklerine göre mirasçı atama, belirli mal vasiyeti, tanıma, vakıf kurma gibi kategorilere ayrılır. Miras bırakanın ölümüyle tereke üzerinde mirasçıların el birliği ile hak sahipliği oluşur. Böylece birden fazla mirasçı arasında terekede yer alan tüm hak ve borçları kapsayan kendiliğinden bir miras ortaklığı doğar. El birliğiyle hak sahipliği ortaklığı miras paylaştırılana kadar devam eder.
Bunun tek istisnası miras bırakanın tek bir mirasçı bırakmış olması durumudur. Miras hukukunun temel kavramlarına ilişkin bir fikir oluşturduk. Şimdi de yasal mirasçılık konusunu ele alalım. Miras bırakanın mal varlığı ölümle tereke adını alır ve kural olarak yasal mirasçılarına geçer. Söz konusu mirasçılık doğrudan kanundan kaynaklandığı için kanuni veya yasal mirasçılık olarak adlandırılır. Yasal mirasçılar kan kısımları, sağ kalan eş, evlatlık ve alt soyu ile devlet şeklinde sıralanabilir. Kan kısımlarının yasal mirasçılığının belirlenmesinde ise zümre sisteminden yararlanılır. Sistem miras bırakan merkeze alarak yapılan bir derecelendirmeye dayanır. Zümre sistemine göre mirasçı topluluğu olarak dört zümreden söz edilir. Birinci zümreyi miras bırakanın alt soyu ve evlatlık, ikinci zümreyi miras bırakanın anne babası ve onlardan türeyenler, üçüncü zümreyi miras bırakanın büyük anne ve babaları ile onlardan türeyenler, dördüncü zümreyi ise devlet oluşturur. Epey karışık gelebilecek bir yapı sergilediği için Türk Medeni Kanunu'nda zümrelerin düzenlenişine yakından bakmak faydalı olabilir. İlk olarak birinci zümreye bakalım. Miras bırakanın zümre başı olduğu mirasçı topluluğu birinci zümreyi oluşturur. Bunlar miras bırakanın çocuklar, torunlar, torun çocukları gibi alt soyudur. İkinci zümrede bu zümrenin zümre başları miras bırakanın anne ve babası ile bunlardan türeyen kardeşler ve kardeş çocukları bulunur. Üçüncü zümrede ise miras bırakanın anne ve babasının anne ve babaları bulunur. Bunlar toplamda iki büyük anne ile iki büyük babadan ibarettir ve zümre başlarını oluşturur. Söze edilen üç zümreden hiçbirinde mirasçı bulunmuyorsa o zaman dördüncü zümre olarak devreye girerek devlet mirası alır. Zümre sistemine hakim olan ilkeler mirasın yasal mirasçılar arasında paylaştırılmasında önemli bir rol oynar. Zümre sistemine hakim olan ilkeler ön zümredeki mirasçı, art zümredeki mirasçının mirasçılığına engel olur. Zümre ve kök başlarının önceliği köklerde eşitlik ilkesi şeklindedir. Ön zümredeki mirasçının art zümredeki mirasçının mirasçılığına en olması ilkesi basit bir mantığa dayanır. Bu mantık birinci zümrede mirasçı varken ikinci zümre, ikinci zümrede mirasçı varken üçüncü zümredeki bireylerin mirasçı sıfatı kazanamayacağına yöneliktir. Zümre ve kök başlarının önceliği ilkesi zümre içinde mirasçıların sırasına göre uygulanır. Kökbaşı hayatta olduğu sürece onun alt soyu mirasçı olamaz. Köklerde eşitlik ilkesi gereğince miras, miras bırakana en yakın kökler arasında eşit olarak paylaştırılır. Bu ilkeye yönelik birinci zümre, ikinci zümre ve üçüncü zümre olasılıklarla ilgili ayrıntılı açıklamayı ders kitaplarınızda bulabilirsiniz. Şimdi de yasal mirasçılar konusunda farklılık sergileyen bir yapı olduğu için eşin mirasçılığına yakından bakalım.
Miras bırakan öldüğünde sağ kalan eşi kendisine zümre mirasçısı olmadığından birlikte mirasçı olduğu kimselerin hangi zümrede bulunduğuna göre değişen oranlarda mirasçı olur. Sağ kalan eş ancak kendisinden önce ölen eşin miras bırakan olduğu durumlarda mirasçı olur. Birinci zümreyle mirasçı olan sağ kalan eş mirasın dörtte birine, zümre mirasçıları ise dörtte üçüne sahip olur. Eş ikinci zümreyle birlikte mirasçılığında mirasın ikide birini alırken mirasın bırakanın anne ve babasının payı dörtte birdir. Eş üçüncü zümreyle birlikte mirasçılığında mirasın dörtte üçünü alır. Üçüncü zümrenin sağ kalan eşle mirasçı olması durumunda kök içinde halefiyet ilkesi sadece çocuklar bakımından uygulanır. Başka bir ifadeyle büyük baba ve büyük annelerin daha önce ölmüş olması durumunda bunların çocukları amca, hala, teyze, dayı onların yerine alır. Ancak bunlar da ölmüşse onların çocukları yani kuzenler mirasçı olamaz. Bu durumda sağ kalan eşin tek başına mirasçılığı devletin mirasçılığını engeller. Burada yasal mirasçılık konusunu kapatıp miras hukukunda ölüme bağlı tasarruflara değinelim. Ölüme bağlı tasarruf deyimi iki farklı anlamda kullanılır. Ölüme bağlı tasarruf denince ilk olarak şekli anlamda ölüme bağlı tasarruflar anlaşılır. Şekli anlamda ölüme bağlı tasarruflar miras bırakanın ölümünden sonraki iradesini hangi şekle uyularak açıklayacağını ifade eder. Miras hukukunda iki tür şekli anlamda ölüme bağlı tasarruftan söz edilir. Bunlar vasiyetname ve miras sözleşmesidir. Vasiyetnamede kendi içinde resmi vasiyetname, el yazılı vasiyetname ve sözlü vasiyetname olarak üçe ayrılır. Miras sözleşmesi ise olumlu miras sözleşmesi ve olumsuz miras sözleşmesi olarak iki grupta ele alınır. Olumsuz miras sözleşmesine mirastan feragat sözleşmesi adı da verilir. Ölüme bağlı tasarruflara ilişkin ikinci ayrım maddi anlamda ölüme bağlı tasarruflar şeklinde isimlendirilir. Maddi anlamda ölüme bağlı tasarruflar, şekli anlamda ölüme bağlı tasarrufun içeriğini oluşturur. Maddi anlamda ölüme bağlı tasarrufların içeriği birbirinden çok farklı olabilir. Bunlardan bazıları mirasçı atama, yedek ve art mirasçı atama, belirli mal bırakma, koşul ve yüklemedir. Miras hukukunda son olarak saklı pay, tasarruf nisabı, tenkis, denkleştirme kavramlarına bakalım. Türk miras hukukunda yasal mirasçılardan bir kısmının diğer yasal mirasçılardan farklı ve hatta miras bırakan tarafından bile dokunulamaz bir paya sahip olduğu kabul edilmiştir. Bunlara saklı paylı mirasçılar denir. Saklı pay sahibi mirasçılar alt soy, anne baba ve sağ kalan eşten ibarettir. Saklı pay alt soy için yasal miras payının yarısı, ana ve babadan her biri için yasal miras payının dörtte biridir.
Saklı paylı mirasçıların bu ayrıcalıklı konumu saklı payı ihlal edenlere yöneltilecek tenkis davasının tanınması ile kuvvetlendirilmiştir. Bu programda miras hukukunun temel kavramları yasal mirasçılık, ölüme bağlı tasarruflar, saklı pay, tasarruf nisabı, tenkis, denkleştirme konularını ele aldık. Böylece medeni hukuk bilgisi dersiyle ilgili miras hukukunda temel kavramlar konusunu ele aldığımız programın sonuna geldik. Gelecek programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın.